Evet, ilmiye sınıfı ilim kelimesinden geliyor. İlmiye, ilim, bilim. Tabii buradaki sadece bilim değil, yani pozitif bilimler değil, dini bilimler de kastediliyor. Dini bilimler ve pozitif bilimlerin hepsi tümüne ilim deniyor. İlmiye de bu bilimlerle uğraşan kişiler. Bunların sınıfına ilmiye sınıfı deniyor Osmanlı'da. Osmanlı'da 3 sınıf var. Seyfiye, ilmiye, kalemiyye. Burada da bu 3 sınıfı kavram olarak vermiş. İlmiye sınıfı Osmanlı'da din, adalet ve eğitim işlerinden sorumlu sınıftır. İlimle uğraşan, medreseden mezun olan bir kişi kadı olabilir, müderris olabilir, yani öğretmen olabilir, hakim olabilir veya din işleriyle uğraşabilir. Bunların hepsi aynı eğitimden geçiyor. Yani medrese eğitimden geçiyor. Medrese eğitim kurumudur Osmanlı'da. Bir okuldur medrese. Sadece dini eğitim vermez, pozitif bilimler eğitimi de verir. Yani fen bilimleri eğitimi de verir medrese. Medreseden mezun olan kişiler ilmiye sınıfına mensuptur. Bunlar ya kadıdır, yani hakimdir, ya müderris, yani öğretmendir veya işte imam, müezzin vesaire din işleriyle uğraşan kişilerdir. İlmiye sınıfı din, adalet, eğitim işlerinden sorumlu sınıf oluyor bu durumda Osmanlı'da. Kalemiyye sınıfı kalemle uğraşan kişiler. Seyfiye kılıç ile uğraşan, yani idari ve askeri işlerle uğraşanlara verilen isim. Tasavvuf Osmanlı'da ve Osmanlı öncesi ve sonrasında da bugün de var olan bir dini olgu tasavvuf. Tasavvuf Allah'a ulaşmanın yolları, bu yolların her birine tasavvuf diyoruz. Nitekim tasavvuf ehli illa bir tarikat mensubu olmak zorunda değil ama tasavvufla uğraşan kişiler birer tarikata dönüşmüştür. Yani birer yola dönüşmüştür. Tarik, yol kelimesinden geliyor. Her tasavvuf, yani Allah'a ulaşmanın her yolu kendisine bağlı mensupları olan birer tarikata, tarik yani yol, Allah'a giden yola dönüşmüş. Allah'a ulaşmanın farklı farklı yolları ve bununla uğraşanlar bir tasavvuf Felsefesi oluşturmuşlar. Bir anlamda Allah'a ulaşmanın felsefesidir tasavvuf. Kazasker, kadı asker kelimesinden geliyor. Selçuklar'da kadı leşker deniyor buna. Kadı asker, Osmanlı'da asker, leşker ve ceyş kelimeleri asker anlamında kullanılmış. Kadı leşker, Osmanlı'da kadı asker olmuş. Askeri hakim olarak, askeri hakimlik olarak öncelikle kurulmuş. Daha sonra din, adalet ve eğitim işleri sorumlusuna dönüşmüş kazasker. Divan-ı Hümayun üyesidir aynı zamanda. Osmanlı'da müderrislerin ve hakimlerin atamasını yapan bugünkü Adalet Bakanı, bugünkü Milli Eğitim Bakanı ve bugünkü Diyanet İşleri Başkanı'nın görevini yapan kişidir kazasker Osmanlı'da. Medrese eğitim kurumudur. Hem pozitif bilimler yani fen bilimleri eğitimi verilir medresede hem de dini bilimler eğitimi verilir medreselerde. İlk medrese İznik'te Süleyman Paşa Medresesi adıyla kurulmuş Orhan Bey zamanında Osmanlı'da. İlk tıp medresesi Yıldırım Medresesi Bursa'da kurulmuş ve Osmanlı'nın en önemli medreselerinden bir tanesi Fatih döneminde Sahn-ı Seman Medresesi hem pozitif bilimler tıp eğitimi veren hem de dini bilimler eğitimi veren bir medrese olarak kurulmuş. En itibarlı medrese de Süleymaniye Medresesi'dir. Kanuni döneminde kurulmuş bir medrese. Osmanlı'da medreseler öğretmenlerinin aldığı maaşa göre 20'li, 30'lu, 40'lı, 50'li diye bölümlere ayrılır. Bir de okutulan ders kitabına göre bölümlere ayrılır medreseler. 1926'ya kadar medreseler faaliyette kalmış, 1926'da kaldırılmış. Hat sanatı. Hat nedir? Çizgi anlamına geliyor. Kelime anlamı, hattın kelime anlamı çizgi. Ama burada bir kavram, olgu olarak kullanılmış. Hat bir sanatın adı. Arapça güzel yazı sanatına verilen isimdir hat sanatı. Sanatçısına da hat sanatıyla uğraşan kişiye de hattat denir. Arapça harfleri güzel yazma, estetik bir şekilde yazma sanatı, hat sanatı ve Osmanlı'da çok sayıda hattat yetişmiş. Bu hattatlar hem mimaride yani binaların iç cephelerinde veya dış cephelerinde süsleme işi yapmışlar. Bir de kitap çoğaltma işi yapmışlar. Yani günümüzdeki matbaanın işini yapmışlar hattatlar. Ulema, ilimle uğraşan kişilere ulema denir. Yani ulema denilince din ve bilim sınıfı anlamında kullanılır. Kalemiye Osmanlı'daki üç sınıftan biridir. İlmiye, kalemiyye, seyfiyye. Kalem ehli anlamına geliyor. Kalem tutanlar, yani memurlar sınıfı, bürokrasi anlamında. Kimdir kalemiye sınıfı?
Divan-ı Hümayun üyelerinden defterdar, nişancı, reisül küttab, katipler, bunlar kalemiyye sınıfıdır. Kadı bugünkü hakim. Her yerleşim biriminde mutlaka bir kadı bulunur en az. Bu kadılar davalara bakarlar, hakimlik yaparlar. Ama kadının bir de idari sorumluluğu vardır. Kadı kazalarda kaymakam seviyesindedir. Yani idarecidir. Kazaları yönetir. Zanaat el emeğiyle yapılan bütün uğraşlar, el emeği ile yapılan bütün üretimler birer zanaattır. Sıklıkla sanatla karıştırılır. Zanaat nedir? Sanat nedir? Bir marangoz zanaatkardır. Bir ressam sanatçıdır. Arada bu durumda ne fark var? Zanaat tekil üretim yapmaz. Çoğul üretim yapar. Yani bir marangoz aynı masadan yüzlerce üretebilir. Ama bir ressam bir resimden bir tane yapar. Aynı resmi tekrarlamaz. Tekrarlarsa bile kopya olur. Ya da bir müzisyen bir tane müzik eseri üretir. Aynısının benzerini üretmez, o kopya olur. Yani sanat eseri tekildir, zanaat eseri çoğuldur. Çok sayıda üretilir. Zanaat ürününün fiyatı bellidir. Kar amaçlı zaten üretilir. Mesela bir masa yapıyorsa bir mobilyacı, marangoz, o masaya belli bir fiyat biçer. Aynısından yüzlerce üretir ve aynı fiyata ya da benzer fiyata satar. Ama sanat ürününe paha biçilmez. Belli bir fiyatı yoktur. Çok ucuz da olabilir, çok yüksek fiyatlı da olabilir. Değişebilir. Seyfiye sınıfı üç sınıftan biri. İlmiye, kalemiyye, seyfiye. Seyfiye o iki kelime anlamı itibariyle seyften geliyor. Seyf kılıç demek. Kılıç ehli, kılıç sınıfı anlamına geliyor. Yani kılıç tutanlar seyfiye sınıfıdır Osmanlı'da. Kimler kılıç tutar? Asker. Osmanlı'da kılıç tutanlar aynı zamanda idarecidir. İdareciler aynı zamanda kılıç tutar. Yani askerdir. Bu durumda asker eşittir idareci, idareci eşittir asker. Her askerin bir idari görevi vardır. Her idarecinin askeri görevi vardır. Bir tane istisna vardır, kadı. Kadı kılıç tutmaz. Yani kılıçla savaşmakla, askerlikle işi yoktur. Kadı çünkü bir din eğitimi almış bir hakimdir. Adalet kişisidir. Ama aynı zamanda kaza yöneticisidir. Yöneticidir ama savaşçı değil, asker değil. Bu istisna dışındaki bütün yöneticiler aynı zamanda askerdir. Bütün askerler de aynı zamanda yöneticidir. Kimler Seyfiye sınıfı mensubudur? Divan-ı Hümayun üyelerinden başlayarak Sadrazam veya Vezir-i Azam diğer adıyla vezirler Seyfiye sınıfına mensup. Kaptanı Derya yani Osmanlı Donanma Komutanı. Yeniçeri Ağası yani Osmanlı Kapıkulu Ordusu Komutanı, aynı zamanda İstanbul'un Emniyet Müdürüdür. Yeniçeriler, Tımarlı Sipahiler, bunlar Seyfiye sınıfına mensup. Peki padişah hangi sınıfa mensuptur? Padişahlar bu sınıfların dışındadır. Padişah ayrı bir sınıf olarak saray halkı diye adlandırılır. Ama eğer bu sınıflardan Seyfiye, Kalemiye ve İlmiye sınıflarından bir tanesini hangisine dahil ederdik diye, edebilirdik diye soracak olursak hem yönetici, ülkeyi yöneten kişi hem de aynı zamanda orduya komuta eden kişi olduğu için Seyfiye sınıfına dahil edebiliriz. Evet, bunlar Osmanlı kültür uygarlığıyla ilgili temel bazı kavramlar.